Merhabalar, İstanbul'da inşaatı devam eden raylı sistemlerin son durumu hakkında bilgi verdiğimiz serinin Kasım sayısına hoş geldiniz. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin geçtiğimiz günlerde gerçekleştirdiği bütçe sunumu sonrasında önümüzdeki üç yılda hangi projelerin işletime alınacağı netleşti. Bazı projelerin önceliğinin düştüğünü, bazılarının ise güzergahında değişiklik yapıldığını görmekteyiz. M yedi Mecidiyeköy Mahmut Bey hattının işletime alınması ile İstanbul'un mevcut raylı sistem uzunluğu iki yüz elli bir kilometreyi aştı. İnşaatına başlanan ve yapımı devam eden projelerde döşenecek ray uzunluğu ise iki yüz sekiz kilometre civarında. Ekranın üst kısmında zaman eksenini görmektesiniz. Projelerin son durumunu paylaşırken bu eksen üzerinden ilerleyeceğiz. Ekranın alt kısmında ise işletime alınan ve yapımı devam eden sistemlerin ray uzunluğu yer alıyor. Her zaman olduğu gibi videomuzda yeşil renk işletimde olan hatları, sarı renk ise yapımı devam eden hatları gösteriyor. Mevcutta inşaatı devam eden projeler tamamlandığında toplam hat uzunluğu dört yüz elli dokuz kilometreye varacak. Peki bu durumda İstanbul dünyadaki raylı sistemler liginde hangi konuma gelecek? Bu soruyu videomuzun sonunda yanıtlayacağız. Anlatacak çok şey var. Hemen başlayalım. iki bin yirmi bir yılında ilk olarak T beş Alibeyköy Eminönü hattının ilk aşaması olan Cibali Alibeyköy etabının işletime alınması planlanıyor. Yapımına iki bin on altı sonunda başlanan tramvay hattında artık son aşamaya gelindi. on dört istasyonlu projenin bir Ocak iki bin yirmi birde hizmete alınacağı açıklandı. Proje tamamlandığında hatta bir saatte tek yönde yirmi beş bin yolcu taşımak mümkün olacak. iki bin yirmi bir yılının Nisan ayında M on bir İstanbul Havalimanı Gayrettepe projesinin ilk aşamasının işletime alınacağı açıklandı. iki bin on altı yılı sonunda başlanan projede bugüne kadar yüzde yetmiş beş civarında bir fiziksel ilerleme sağlandı. Proje tümüyle bitirildiğinde günlük altı yüz bin yolcu kapasiteli hatta Gayrettepe Havalimanı arasını otuz dakika gibi kısa bir sürede kat etmek mümkün olacak. Ocak ayında ray döşenmeye başlanan dokuz istasyonlu projede önce tam otomatik, ardından sürücüsüz trenler saatte yüz yirmi kilometrelik hızla hizmet verecek. iki bin yirmi birin ikinci yarısında F dört Hisarüstü Aşiyan Füniküler projesinin işletime alınması bekleniyor. Geçtiğimiz günlerde füniküler hatta kullanılacak özel vagonların rengi konusunda bir anket düzenlendi. Temmuz ayında yapımına başlanan F dört Hisarüstü Aşiyan Füniküler projesinin sekiz yüz metre uzunluğundaki tünelinde çalışmalar hızla ilerliyor. Bir saatte çift yönde altı bin yolcunun taşınabileceği iki istasyonlu tünelde yolculuk yaklaşık üç dakika sürecek.
Önümüzdeki senenin ikinci yarısında kurdele göreceğimiz projelerden biri de M dokuz İkitelli Ataköy hattı olacak. on üç buçuk kilometre uzunluğundaki projenin ilk aşaması olan Bahariye İkitelli arasında yüzde seksen beş fiziksel ilerleme sağlandı. Ray serimi devam eden hattın ilk ray kaynağı Mayıs ayında atılmıştı. iki nokta bir kilometrelik ilk etapta kullanılacak asansör ve yürüyen merdivenlerin ihalesi de geçen ay yapılmıştı. M on bir İstanbul Havalimanı Gayrettepe hattının ikinci aşamasının iki bin yirmi bir yılının son çeyreğinde işletime alınacağı açıklandı. Tünel delme çalışması tamamlanan hattın istasyonlarının imalatı ise devam ediyor. Öte yandan Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı bu hatta kullanılacak araçlardan ikisini teslim aldı. dört setten oluşan toplam on aracın Aralık ayına kadar teslim edilmesi bekleniyor. yüz yetmiş altı araçtan oluşan sipariş yüzde altmış yerlilik şartıyla Türkiye'de üretiliyor. Projesi revize edilen ve iki bin yirmi bir yılı sonunda tamamlanması hedeflenen bir diğer projede M üç Başakşehir Kayaşehir hattı. Yapımı Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı tarafından yürütülen projenin tünel kazıları için getirilen T B M'ler Çam ve Sakura Şehir Hastanesi istasyon bölgesine kuruldu. dört istasyondan oluşan yeni hat özellikle şehir hastanesinin açılmasıyla önem kazanmıştı. altı nokta iki kilometrelik hattın tamamlanması için yaklaşık bir buçuk milyar Türk lirası civarında bir harcama yapılacağı tahmin ediliyor. Uzun zamandır beklenen M dört Tavşantepe Sabiha Gökçen hattı da önümüzdeki sene içinde işletime alınması hedeflenen projelerden biri. iki bin on beş yılında yapımına başlanan yedi buçuk kilometre uzunluğundaki M dört Sabiha Gökçen Havalimanı uzatma hattında ray döşeme işi devam ediyor. Elektrifikasyon işi başlayan projenin tünel inşaatı bitmek üzere. İstasyonlardan ikisinin kaba inşaatı tamamlanmış durumda. Diğer iki istasyonda ise kaba inşaat henüz bitmedi. Her şey planlandığı gibi giderse iki bin yirmi bir yılı sonunda İstanbul'un raylı sistem hattı altmış iki nokta sekiz kilometrelik bir ilave ile toplam üç yüz on üç nokta sekiz kilometreye ulaşmış olacak. İstanbul Büyükşehir Belediyesi gelecek yıl otuz üç kilometrelik yeni raylı sistem projesini başlatmayı hedeflediğini de duyurdu. Henüz hangi hatların inşaatına başlanacağı açıklanmadı ama sektör uzmanları projesi revize edilen İncirli Sefaköy Beylikdüzü hattının öncelikle ele alınacağını aktarıyor. Yapımına yeni başlanacak hatlarla birlikte toplam raylı sistem hattı beş yüz kilometre hedefine bir adım daha yaklaşacak. iki bin yirmi iki yılının ilk açılış töreni Dudullu Bostancı hattı için olabilir. Daha önce iki bin yirmi bir yılının Haziran ayında bitirileceği belirtilen projenin iki bin yirmi iki yılı takvimine alındığı görülüyor. yirmi altı Şubat iki bin on altıda yapımına başlanan ama finansal sıkıntılar sebebiyle yavaşlayan M sekiz Bostancı Dudullu metro hattının şantiyeleri finansal sorunların çözülmesinden sonra tekrar hızlandı. on dört nokta üç kilometre uzunluğunda on üç istasyondan oluşan proje Maltepe, Kadıköy, Ataşehir ve Ümraniye ilçelerinden geçiyor. Çift yönde saatte doksan bin yolcu taşıyabiliyor.
M yedi hattının Kabataş, Beşiktaş, Mecidiyeköy etabı da iki bin yirmi iki yılı içinde tamamlanması hedeflenen projelerden biri. Projenin Beşiktaş İstasyonu hafriyatında Neolitik döneme ait olduğu tahmin edilen yapılara rastlanılması üzerine kazı çalışmaları başlatılmıştı. İstanbul'da milattan önce altı bin beş yüz ile üç binli yıllar arasındaki tarihi boşluğun Beşiktaş'taki keşifler ile tamamlanabileceğini belirten arkeologlar bulmacadaki eksik parçayı bulmanın heyecanını yaşıyor. Öte yandan M yedi hattının mühendisleri ise istasyon inşaatını söz verdikleri tarihte bitirebilmek için tarihi kazıların bir an önce tamamlanmasını istiyor. T beş Eminönü-Alibeyköy hattının ikinci etabının iki bin yirmi iki yılı ortalarında hizmete alınması planlanıyor. Önümüzdeki günlerde Cibali istasyonuna kadar açılması beklenen ilk etabın Eminönü'ne ulaşabilmesi için Unkapanı Köprüsü'nü aşması gerekiyor. Unkapanı Köprüsü'nün önce bir tünele çevrilmesi planlanmış, daha sonra bu plandan vazgeçilerek kavşağın yenilenmesine karar verilmişti. Öte yandan Haliç kıyılarının düzenlenmesi için açılan yarışma kapsamında T beş hattının Eminönü istasyonu da farklı bir konsept ile yeniden tasarlandı. M dokuz hattının ikinci aşamasının iki bin yirmi ikide tamamlanması bekleniyor. Yapımına iki bin on altı yılında başlanan projede on iki istasyon bulunuyor. Saatte yetmiş iki bin yolcu taşıma kapasitesine sahip hat işletime alındığında Ataköy İkitelli arasını yirmi üç dakikada kat etmek mümkün olacak. Bakırköy, Bahçelievler, Küçükçekmece, Bağcılar ve Başakşehir ilçelerinden geçen proje beş raylı sistem ve metrobüs ile entegre olacak. M üç Bakırköy Kirazlı Projesi'nin iki bin yirmi iki yılının ikinci yarısında hizmete alınacağı açıklandı. Ray döşeme çalışmaları da başlayan dokuz kilometre uzunluğundaki M üç Kirazlı Bakırköy projesinde fiziksel gerçekleşme oranı yüzde elliye yaklaştı. iki bin on beş senesinde temel atılan ve tünel kazısı devam eden proje tamamlandığında bir saatte tek yönde yetmiş bin yolcu taşıyabilecek. yedi istasyonlu metro hattına bu yılın ilk ayına kadar sekiz yüz on sekiz milyon T L harcama yapıldı. iki bin yirmi iki yılı sonuna geldiğimizde İstanbul Raylı Sistem Hattı'nın kırk bir nokta dokuz kilometrelik bir ilave ile üç yüz elli beş kilometreye çıkarılması hedefleniyor. Bu dönemde etüt ve ihale çalışmaları tamamlanan Hızray projesinin de yapımına başlanması planlanıyor. Vizyon haritasında bahsedilen bazı füniküler ve tramvay projelerine iki bin yirmi iki yılında başlanabilir. iki bin yirmi üç yılının ilk yarısında M on bir İstanbul Havalimanı ile Halkalı arasındaki metro hattının tamamlanması bekleniyor. otuz bir buçuk kilometrelik hattın iki bin yirmi iki yılı sonuna kadar bitirilmesi, saatte yüz yirmi kilometre hız yapabilen trenlere uygunluk için sertifikasyon onayının alınması planlanıyor. Bu hatta çalışacak trenler saatte tek yönde yetmiş bin yolcu taşıyabiliyor. M on bir projesinde kullanılacak sinyalizasyon sistemi de Aselsan tarafından geliştiriliyor.
Daha önce iki bin yirmi iki yılında hizmete alınacağı açıklanan M on iki Göztepe-Ümraniye projesinde ise revizyona gidildi ve iki bin yirmi üç yılının hedeflendiği açıklandı. iki bin on yedi yılında yapım çalışmalarına başlanan ama finansman sorunları sebebiyle duran projede çalışmalar tekrar başladı. Bugüne kadar yüzde on beş civarında fiziksel ilerleme sağlandı. on bir istasyonlu projede görev yapan dört T B M'de ilk istasyonlarına ulaştı. on üç kilometreye varan tünel kazılarının iki bin yirmi bir yılı sonunda bitirilmesi planlanıyor. iki bin on yedide başlatılan ve aynı yıl alınan kararla yapımı durdurulan M beş Çekmeköy Sancaktepe Sultanbeyli metro hattının ilk aşaması olan Çekmeköy Sancaktepe etabının da iki bin yirmi üç yılında hizmete alınması bekleniyor. sekiz istasyonlu on bir kilometrelik hattın ilk T B M'si geçtiğimiz günlerde toprak altına indirilmiş ve Çekmeköy yönüne doğru kazı çalışmaları başlatılmıştı. Aynı yönde kazı yapacak ikinci T B M'nin montajı ise devam ediyor. yüz on milyon euro dış kredi temin edilerek finansman sorunları halledilen projede yapım işleri yirmi altı Kasım iki bin on dokuzda yeniden başlamıştı. M dört hattının bir diğer uzatması olan Tavşantepe-Tuzla hattının iki bin yirmi üç yılı sonunda işletme alınması bekleniyor. iki bin on yedide temeli atılan projede bugüne kadar yüzde bir civarında fiziksel ilerleme kaydedilmiş durumda. Bu hattın danışmanlık ve müşavirlik ihalesinin Kasım ayı içinde yapılması planlanıyor. Toplamda on iki kilometre uzunluğunda olacak hatta bir saatte tek yönde yaklaşık yetmiş bin yolcu taşınması hedefleniyor. iki bin yirmi üç yılı sonuna geldiğimizde İstanbul Raylı Sistemler Hattı'nın altmış üç nokta üç kilometrelik bir ilaveyle dört yüz kilometre sınırını aşması ve dört yüz on dokuz kilometreye ulaşması hedefleniyor. Geçen yıl yapılan bir araştırmaya göre İstanbul yüz on beş kilometrelik uzunluk ile dünyada raylı sistem liginde otuz dokuzuncu sırada yer alıyordu. Yapılan bu yatırımlar işletime alındığında acaba İstanbul iki bin yirmi üç yılında kaçıncı sıraya yükselecek? Sadece metro standartlarındaki raylı sistemlerin dahil edildiği sıralamada İstanbul'un önümüzdeki üç yıl içinde hızlı bir ilerleme kaydedip iki yüz doksan kilometrelik ray uzunluğu ile ilk yirmiye gireceğini tahmin ediyoruz. Tabii ki elin oğlu ve kızı bu arada boş durmuyor. Özellikle büyük dünya şehirlerinde yeni tüneller kazılıyor, raylar döşeniyor. üç yıl sonra tekrar bu listeye baktığımızda büyük ihtimal ilk onda yine Çin şehirlerini göreceğiz. Öte yandan Avrupa'nın büyük metropollerinde yapılan büyük ölçekli raylı sistem yatırımları da bu dönemde meyvesini vermeye başlayacak. İstanbul'un ilk ona girebilmesi için daha fazla raylı sistem yatırımı yapması ve ulaşım altyapısını güçlendirmesi gerekiyor. Yeni vizyona göre iki bin yirmi dört yılında dört raylı sistem projesini bitirmeyi hedefleyen İstanbul Büyükşehir Belediyesi kırk kilometrelik artış sağlayıp yılı dört yüz elli dokuz kilometrelik bir raylı sistem ağıyla kapatmayı planlıyor. iki bin yirmi dört yılı içinde tamamlanması beklenen projelerden ilki olan M on Pendik Kaynarca Sabiha Gökçen hattının yapım çalışmaları geçtiğimiz Şubat ayında yapılan bir toplantı ile tekrar başlamıştı. M on üç Yeni Doğan Cumhuriyet Emek Metro projesi de bu dönemde bitirilmesi hedeflenen hatlardan. M yedi hattının devamı niteliğinde olan ve uygulama projeleri devam eden Esenyurt uzatmasının da iki bin yirmi dört yılı içinde tamamlanması planlanıyor. Aynı şekilde M bir B Kirazlı Halkalı projesinin takvimi de iki bin yirmi dört yılında tamamlanacak şekilde revize edildi.
iki bin yirmi dört yılı sonrası için kendine yedi yüz altmış yedi kilometrelik bir hedef koyan İstanbul Büyükşehir Belediyesi Raylı Sistemler Yönetimi'nin bu dönemde öne çıkan birkaç projesine yakından bakalım. altmış iki nokta sekiz kilometrelik Hızray bu dönemin en önemli yatırımlarından biri. Halkalı ile Sabiha Gökçen arasında inşa edileceği açıklanan bu yeni raylı sistem omurgasında yolcular saatte yüz altmış kilometre hız yapan trenler ile seyahat edecek. on bir istasyonlu projenin etüt çalışmalarının devam ettiği ve gelecek sene içinde ihale hazırlıklarının tamamlanmasının hedeflendiği açıklandı. Öte yandan Üsküdar ile Harem arasında yapılması planlanan iki nokta iki kilometrelik nostaljik tramvay hattının tasarımları da paylaşıldı. Yenilenmesi planlanan Kadıköy Meydanı'ndan da tramvay hattının geçeceği görülüyor. İstanbul'da inşaatı devam eden raylı sistemlerin son durumu hakkında bilgi sunduk. Artık katıl butonuna basarak kanalımıza üye olabilir ve projeler hakkında daha fazla bilgi alabilirsiniz. Üyelerimizin elde ettiği ayrıcalıkları öğrenmek için videonun açıklama bölümünde yer alan linke tıklayınız. Siz de yaşadığınız bölgedeki projeleri yakından takip ediyorsanız KamuGözü İş Ortağı programına dahil olabilir, kanalımızda yayınlanan videolardan gelir elde edebilirsiniz. İş Ortağı programı ile ilgili detayları web sitemizde bulabilirsiniz. Kamu Gözü'nü izlediğiniz için teşekkür eder, iyi günler dileriz.